Merhabalar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü tarifim cheesecake. Porsiyonluk muffin tepsisinde hazırladım. Rengarenk, çeşit çeşit, e, tam bir renk cümbüşü var. E, çok da lezzetli oluyor. Yapımı gayet kolay. E, alt kısım zaten hepsinde aynı. Üst kısımda da e, minik minik soslar hazırladım. Siz de e, istediğiniz çeşitleri yapabilirsiniz. İsterseniz tek çeşit, isterseniz on çeşit. Bu tamamen size kalmış. Ben böyle farklı farklı e, hepsinden biraz biraz göstermek istedim size. Şimdi e, tabanını hazırlamakla başlayalım. Bir paket burçak bisküviyi rondodan geçirdim. yetmiş beş gram eritilmiş tereyağı ile birlikte karıştırdım. Birkaç tane de lotus bisküvi ekledim ben. E, bu kısım şart değil. İsterseniz tabii ki buraya bir iki yemek kaşığı toz badem veya fındık, e, bunları da ekleyebilirsiniz. Bir muffin tepsisine ihtiyacımız var. E, kek kapsüllerini de yerleştirdikten sonra birer kaşık bu karışımdan e, paylaştırıyoruz. Bu arada on ikili muffin tepsisi ama üç tane de ben sufle kabına yerleştirdim. Yani, e, tam on beş tane çıktı bu karışımdan. Bardakla da mutlaka bu karışımı ezmek gerekiyor. E, iç karışımı hazırlarken, peynirli karışımı hazırlarken, e, diğer taban kısmı buzdolabında soğuyabilir. dört yüz gram labne peyniri kullandım. E, bir paket iki yüz mililitre krema. İlk önce bir küçük çırptım. Çok fazla çırpmıyoruz. Hepsinde sadece beş on saniye çırpıyorum. E, kremayla peyniri çırptıktan sonra bir çay bardağı toz şeker ekledim. Tekrar çırptım. E, yumurtaları teker teker ekleyerek çırptım. üç tane yumurta kullandım. bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nişasta kullandım. Bir paket de vanilya veya işte bende vanilya özütü vardı. Bir iki damla da ondan ekledim. En sonda, e, karışımı şöyle bir hamur dağıtıcıya koydum ve porsiyonladım. Böyle dolu dolu koymak gerekiyor çünkü, e, bu bir kek karışımı gibi değil. Yani çok kabarmıyor, taşma durumu da söz konusu değil. O yüzden böyle dolu dolu hazırlayalım. Ben diğer üç kaseye de aynı şekilde kalanları ekledim. Tam on beş porsiyon çıktı. E, fırını yüz altmış derecede ısıtıyoruz. Fansız alt üst ayarda pişiriyorum. E, ve fırın içerisinde mutlaka su dolu bir tepsi olması gerekiyor. Onun üzerinde buharda, e, pişecek. Ve, e, cheesecake'imiz piştikten sonra böyle, e, kabardığında zaten anlıyorsunuz veya fırını açtığınızda şöyle biraz sallasanız tepsiyi, e, hareket etmediğinde artık cheesecake'imiz pişmiş demektir. Ve daha sonra oda sıcaklığına, e, gelene kadar dışarıda, e, sonrasında da buzdolabında soğutmaya başlıyoruz cheesecake'lerimizi.
Ee, üzerine de dediğim gibi dilediğiniz sosları hazırlayabilirsiniz. Ben böyle minik minik hazırlamak istedim. Tam bana yetecek kadar. Ee, yarım su bardağı dondurulmuş vişne çıkardım. Tabii o eriyince böyle yarım su bardağının yarısı kadar bir kısma e, indi. E, çekirdeklerini de çıkardıktan sonra e, bir yemek kaşığı toz şekerle birlikte ikisini de, diğeri böğürtlen sos, e, vişne sosla birlikte ikisini aynı zamanda pişirmek istedim. Aynı şeyleri uyguladım. E, birer yemek kaşığı toz şeker koydum. Bir çay kaşığı e, nişastayla da bir iki çay kaşığı suyu açıp bu karışıma ekledim. E, ve karıştırarak pişirmeye devam ettim. Soslarımız bu şekilde hazır oldu. Ve e, artık cheesecake'ler soğuduktan sonra üzerlerini dilediğiniz gibi süsleyebilirsiniz. E, vişneli, böğürtlenli soslar yerine farklı meyveli soslar da yapabilirsiniz. Frambuazlı gibi. E, özellikle en çok cheesecake'e yakışanlardan biri. Ve e, çikolatalı yapabilirsiniz. Böyle benim yaptığım gibi. Ben mara usulü eritilmiş çikolata kullandım. Üzerinde yine e, dondurulmuş yaban mersini vardı. Derin dondurucudan çıkartıp o şekilde üzerini süslemek istedim. Biraz da görmüş olduğunuz gibi lotus. Lotus kullandım. Onu da yine benmari usulü erittim ve akışkan kıvama geldikten sonra e, tatlının üzerine döktüm. E, eğer böyle çikolataları minik e, sıkma torbalarına koyarsanız daha güzel şekillendirebilirsiniz. E, Frenk üzümü vardı yine buzluğumuzda bahçeden. Onlardan da yine üzerine koydum. Bu da böğürtlen sosumuz. Böğürtlenlerimizi de bahçeden e, onlarla süslemek istedim. Ben bu e, on iki tane çeşidi ikişerli ikişerli benzer şekilde benzer soslarla hazırlamak istedim. Buradaki kısım tamamen size kalmış. Nasıl yapmak istiyorsanız, nasıl süslemek istiyorsanız, hangi çeşitleri seviyorsanız veya işte bir misafire hazırlarken, bir yere götürürken benim yaptığım bu şekilde çeşit çeşit yaparsanız gerçekten hepsi bir arada tablo gibi çok güzel görünüyor. Yani dışarıda e, bu kadar özenlisini bulamazsınız. E, evinizde kendinizin yaptığı gibisi yok gerçekten. Hem lezzet olarak da çok güzel bir cheesecake, tam tutan bir cheesecake. Ölçüleri, tadı, kıvamı, her şeyi tam yerinde. E, soslarla, süslemelerle birlikte de gerçekten çok güzel bir sonuç çıkıyor ortaya.
Ee, bu cheesecake'imizi dediğim gibi porsiyonluk olduğu için buzdolabında büyük cheesecake'lere göre daha çabuk soğuyor. O yüzden çok çok bekletmeye gerek yok. Yani pişirdikten sonra bir iki saat bile buzdolabında soğusa, e, hemen yemeğe hazır kıvama geliyor. Şöyle kağıdını da çıkartıp, e, öyle göstermek istiyorum size. Ben şeffaf bir, e, muffin kapsülü kullandım. Bu şekilde, e, içi de gözüktüğü için daha güzel oluyor. Şöyle kıvamını da biraz yakından göstermek istiyorum. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Çok özenerek ve severek hazırladım. Tüm detaylarıyla da çekip, e, paylaşmak istedim sizinle. Yorumlarınızı bekliyorum. Beğenirseniz de çok sevinirim. Bugünkü tarifimiz bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.